Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Pendik'te bulunan sosyete pazarını gezeceğiz. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sağ köşeden bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video paylaştıkça size bildirim gelecektir. Videolarımı beğeniyorsanız destek yorum yapmayı ihmal etmeyin. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Hadi gelin başlayalım. Burada görmüş olduğumuz üstler dört yüz elli T L'den başlıyor. Göstermiş olduğum terlik sekiz yüz T L. Crosslar altı yüz T L. dört yüz T L.
Evet abla yüz lira, yüz lira, yüz.
Pijama takımları yüz T L. Cüzdanlar yüz otuz T L.
Evet abla yüz lira, yüz, yüz.
Bak farklı rengi de var. Bana bak.
Ayran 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 ayran. Samet biraz acele eder misin? Var abla, o renk de var.
Böyle de var.
Çantalar yüz lira, cüzdanlar yüz lira.
Burada dörtlü şekilde yüz T L. Şekerlik yetmiş T L. yüz T L. yüz otuz T L. Bardak takımları yüz elli T L. Saatleri görüyoruz. Saatler üç yüz elli T L'den başlayıp bin beş yüz T L'ye kadar çıkıyor.
Emekli oldum ben mesela. Savunma sanayinin silah falan üretiyor. Geride organize sanayi taşıdılar gerçi ama orada e, Belçika'ya römork üretiyorlar.
Şimdi emekli oldun, para yiyorsun şimdi.
Buradaki çocuk takımların hepsi iki yüz T L. Burada babetleri görüyoruz. Babetler altı yüz T L. Takımları görüyoruz. Takımlar dokuz yüz elli T L ile iki bin T L arası değişiyor. Etekler ise altı yüz T L. Burada bardakları görüyoruz. Bardakların takımı yüz elli T L. Paşabahçe'nin. Burada altılı şekilde bardaklar var. Bunlar da seksen T L. Üstler üç yüz elli T L'den başlayıp iki bin beş yüz T L'ye kadar çıkıyor. Sağdaki etek fiyatı bin beş yüz T L.
Şu pembe kazağın başka renkleri var mı?
yüz lira stand, yüz lira yağdanlık kablo.
Burada kapalı kapları görüyoruz. yüz T L.
Geliyorum teyze.
iki yüz elli T L. Servis tabakları çok güzel, üçlü halde. yüz elli T L. Bunlar yüz T L. Sarı gold sevenler için. Kırlentleri görüyoruz. iki yüz elli T L. Pantolonlar iki yüz elli T L. Burada gömlekleri görüyoruz. Gömlekler iki yüz elli T L. Siyah, krem rengi, kahverengi, yeşil bütün renkleri mevcut. Gömlekleri görüyoruz. Gömlekler dört yüz T L. Tişörtler üç yüz elli T L. Altlar ise dört yüz elli T L'den başlıyor.
Pijama altları yüz T L. Birbirinden tatlı pijamalar var. Bu arada Pendik Pazarı'nı seviyorum. Ee, Pendik Pazarı'na gitmenizi gerçekten tavsiye ederim. Çarşaf takımı olsun, pijama alt takımları olsun. Ee, ürünler daha uygun. Çocuk takımları da çok uygun. Tesettür daha çok burada, bilginiz olsun. Şimdi küpeleri görüyoruz. yüz yetmiş T L, yüz seksen T L, yüz elli T L, yüz seksen T L, yüz yetmiş T L. Kolyeler ise yüz elli T L'den başlayıp yedi yüz elli T L'ye kadar çıkıyor. Burada gömlekleri görüyoruz. Gömlekler dört yüz elli T L. Takımlar bin beş yüzden başlayıp üç bin beş yüze kadar gidiyor. Terlikleri görüyoruz. Terlikler iki yüz T L. Burada üstleri görüyoruz. Altlar yedi yüz elli T L'den başlayıp iki bin T L'ye kadar çıkıyor. Üstler ise dört yüz elli T L'den başlayıp bin iki yüz T L. Burada altları görüyoruz. iki yüz T L. Pazarın hep aynı yerinde kuruluyor. Tişörtler yüz elli T L. Pantolonları görüyoruz. üç yüz T L. Altlar iki yüz elli T L, üstler yüz elli T L. Burada parça ürünleri görüyoruz çocuklar için yüz T L, yüz elli T L takımlar. Altlar ise seksen T L. Çantaları görüyoruz. Çantalar büyük olanları bin beş yüz T L'den başlıyor. iki bin beş yüz T L'ye kadar gidiyor. Üsttekiler bin sekiz yüz T L.
Buradaki çanta modelleri gerçekten çok güzel, kullanışlı ve güzel ürünler, kaliteli ürünler. Ufak çantalar ise dokuz yüz elli T L'den başlayıp bin beş yüz T L'ye kadar gidiyor. Burada kaşıkları görüyoruz. yetmiş beş T L, yüz T L, yüz yirmi beş T L, küçük olanları yüz T L, büyük olanları ise yüz elli T L. Çok güzel tasarım ürünler var bu arada burada kaşıkların dışında. Birazdan göstereceğim size. Çok güzel sunumluklar var. Tuzluğu görüyoruz. Tuzluk seksen T L. Burada çok güzel sunumluklar var. üç yüz T L'den başlıyor. yedi yüz T L'ye kadar, sekiz yüz T L'ye kadar ürün bantları var. Çok güzel ürünleri var. Bu gör-, görmüş olduğunuz mesela altı yüz T L. Büyüklüğüne göre çok güzel emek. Burada koltuk örtülerini görüyoruz. iki yüz elli T L. üç yüz elli T L pikeler var. elli T L ise burada kırlentler mevcut. Gömlekleri görüyoruz. Gömlekler altı yüz T L. Kot ceketler ise bin iki yüz elli T L. Buradaki beyazları görüyoruz. Beyazlar ise dokuz yüz elli T L. Çarşafları görüyoruz. seksen T L. Çift kişilik olanlar ise yüz T L. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Yeni videomda görüşmek üzere.